Evet Özkan Bey, Galatasaray'ı bu kadar çok mu seviyorsunuz?
Evet, seviyorum.
Duygularını öğrenmek istiyorum.
Seviyorum. Bu sene 5. yıldızı taktık. Bütün sezon boyunca şampiyonluğu hak ettik. Bütün hakem hataları, federasyon hatalarından dolayı hak ettik şampiyonluğu. Şampiyonluğun en büyük mimarı taraftardır. Tam futbolcular da oynuyor ama taraftar futbolculara maçları aldırdı. Her maçta stadı 90 dakika boyunca full doldurdu. Çok güzel şampiyonluğumuz geçiyor. Kutlanmaya devam ediyoruz. Bu kadar işte.
Ben de bir Fenerbahçeli olarak tabii ki biz rakibiz kendisiyle, eşimle. Ama biz yine birbirimizi destekleriz. Öyle çok kötü aramızda rakibet olmaz. Ben ona saygı gösteririm, o da bana saygı gösterir. Sadece duygusunu öğrenmek istiyordum. Bütün Galatasaraylıları tebrik ediyoruz bir Fenerbahçeli olarak.
Televizyondan izlemek yani insana böyle ne bileyim aynı film izler gibi oluyor ama oraya gittim kaç kere stada. O duyguyu yaşadım. Çok güzel bir atmosferimiz var. Stadımız çok güzel. Türkiye'nin en iyi statlarından birisi bence. Atmosfer çok güzel, harika. Hiç susmayan bir taraftar 90 dakika boyunca. Çok güzel bir stadımız var yani. Onun için
Ne yani biz Fenerbahçeli yani hiç öyle yapmıyor muyuz?
Galatasaraylı olmaktan gurur duyuyorum.
Bir tek siz mi yapıyorsunuz?
Galatasaraylı olmaktan gurur duyuyorum. Ömür boyu da ölene kadar da seveceğim Galatasaray'ı.
Ben de Fenerbahçelilere gurur duyuyorum. Kendi takımımla.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ben de kendi takımımla gurur duyuyorum. Bir Fenerbahçeli olarak gerçekten çok seviyorum Fenerbahçe'yi. Olsun, şampiyon olamadık ama gönüllerin şampiyonu.
Evet.
Fenerbahçe her zaman benim içimde, kalbimde. Dediğim gibi rakip olabiliriz ama birbirimizi her zaman destekleriz. Hem ben onu hem eşim beni destekler.
Evet.
Burada da Galatasaray şampiyonluğunu evde biz böyle eşim böyle kutluyor.
Evet, kutluyoruz.
<laughs> Şu anda ekrana gösteremiyorum ama telif alırım diye.
Evet.
Eşimi gösterdim size.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Lütfen destek olalım, destek yapalım.
Evet, şöyle like atıyoruz. Like da atıyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Rica ediyorum lütfen.
Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Kızımın ödevlerine yardım ediyorum. Hikayesini okudu. Şu anda özetini çıkartıyor. Şura, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne diyorsun sen şu anda?
Özetimi çıkarıyorum.
Çok mu sevdin bu hikayeyi?
Çok sevdim.
Çok sevdin. Bütün hikayeler hepsi güzeldi değil mi? Güzel bir anlam çıkartıyorsun kendine.
En güzeli bu.
En güzeli bunu mu beğendin?
Evet.
Bunu daha çok fazla beğenmiş. Haftada 2 defa hikaye okuyup özetini çıkartıyor kızım. Burada da zaten ödevlerini yapıyoruz şu anda. Oğlumla bizimle birlikte. O da teşkilata girdi.
O zaten yaramaz.
<laughs> Bayağı bir burayı bayağı bir karıştırıyor oğlum.
Evet, o zaten yaramaz. Her şeyi yapıyor.
Çok mu yaramaz kardeşin?
Evet. O benim en son benim özetimi çıkardığımda şeyimi yırtmıştı. Özetimi böyle çizmişti.
O daha küçük olduğu için işte uğraşıyor duruyor.
Yapamamıştı.
Bayağı bir yaramaz oğlum. Daha 1,5 yaşında.
Bak bak, fişi takmaya çalışıyor.
Şu anda böyle tamamen beni arkasına koşturuyor. Tam o zamanlara denk gelmişiz. Uğraşıyor ama tatlı yorgunluk bunlar hepsi. Evet.
Sar sar makarayı çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle tak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağlı şap. Evet arkadaşlar, bir videonun yine sonuna geldik. Şu anda beraber kapanış videosunu yapacağım. Güzel güzel videolarımız geldi arkadaşlar. İnşallah sonuna kadar izleyin, destek olun lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şükran Cenik Aile Vlog olarak abone olmayı, güzel güzel desteklerinizi bekliyorum. Bu videomda size tanıtmak istediğim çiğköfte yoğurdum. Onu gösterdim. Eşimin Galatasaray sevincini, kutlamasını alıp kızımla birlikte ders falan yaptık. Çocuklarımla güzel güzel anlar çektim. Dediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Tekrardan yine söylüyorum videomda Galatasaraylıları kutlarım bir Fenerbahçe olarak. Gerçekten hak ettiler. Yapacak bir şey yok. İnşallah biz de şampiyon olup bize kendi sevincimizi yaşayacağız. Ne olursa olsun Fenerbahçe gönüllerin şampiyonu arkadaşlar benim için. Bir Fenerbahçe olarak da gerçekten mutluluk duyuyorum. Dediğim gibi lütfen destek olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Az önceki kapanışta bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Galatasaray kutlaması yapınca biz de Fenerbahçe olarak basketbol Dünya Şampiyonlar Kupası'nı aldık. Onları da tebrik ediyorum gönülden. Sizi çok seviyorum Fenerbahçe. Bunu da söylemeden kapatmak istemedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.